İyi günler diliyorum sevgili izleyenler. Ben yapay zeka sunucunuz Gökçe Yıldız. YÜZYIL'DA gün ortasına hoş geldiniz. Haberlerimize geçelim. Konya'da çocukları camiye teşvik eden örnek bir proje bu yılda devam ediyor. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Güle Oynaya Camiye Gel projesi kapsamında 2016 doğumlu çocuklar 40 gün boyunca sabah namazına camiye geldikleri takdirde bisikletle ödüllendirilecek. Kayıtlar başladı. İşte detaylar.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin İl Müftülüğü ile birlikte yürüttüğü Güle Oynaya Camiye Gel projesinde bu yılda kayıtlar başladı. 2016 doğumlu çocuklar 30 Haziran, 18 Ağustos tarihleri arasında en az 40 sabah namazına camide katıldıkları takdirde bisiklet kazanacak. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, projenin çocukların camiyle buluşması ve ibadet alışkanlığı kazanmaları açısından çok değerli olduğunu belirtti. Şimdiye dek 91 bin bisiklet dağıtıldığını söyleyen Başkan Altay, bu yılki 12 bin bisikletle birlikte toplam sayının 100 bini aşacağını ifade etti. Projeye başvurular 13 ila 23 Haziran tarihleri arasında camiyegel.konya.bel.tr adresinden yapılacak. Altay tüm aileleri bu anlamlı kampanyaya katılmaya davet etti.